Değerli arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri'nin, Amerikan emperyal güçlerinin siyasetin büyük zafiyeti sonucunda ülkemizin tam göbeğine yerleştirmiş olduğu FETÖ isimli casusluk ve terör e, teşkilatı üzerinden doğrudan hedef aldığı deniz kuvvetlerimiz ve hava kuvvetlerimizle bağlantılı bir gelişme olduğunda ben büyük bir mutluluk duyuyorum. Çünkü hep söyledim, Balyoz ve Ergenekon kumpasları ki bu kumpaslara kim izin verdiyse ve kim aktif olarak bunlarda bilerek veya bilmeyerek görev yaptıysa tarih karşısında çok ağır bir sorumluluğu vardır. Öyle kolay kolay affedilir bir ihanet değildir. Bu süreç içinde her zaman FETÖ'cüler veya Amerikan emperyal güçleri Türkiye'nin stratejik kimlik taşıyan, çünkü kara kuvvetleri zaten güçlü bir devlet ama donanmanız ve hava kuvvetleriniz güçlü değilse stratejik ordu olma kabiliyetiniz zayıflar. Bu yüzden Doğu Akdeniz'de, Orta Doğu'da, Kafkasya'da her yerde gücümüzü budamak için deniz kuvvetleri ve hava kuvvetlerini tarumar ettiler. Şimdi tabii e, yeni dönemde son on yıldır e, özellikle milli ve yerli savunma sanayinin e, ağırlıklı olarak deniz ve hava kuvvetlerini güçlendirici e, sistemler üzerinde çalışması dikkat çekicidir. Mühendislerimizi gözlerinden öpüyorum. Çok önemli işler başarıyorsunuz gençler. Gerçekten çok önemli işler başarıyorsunuz. Yöneticilerinizi de tebrik ediyorum. Çünkü bu işler öyle kolay işler değil. Ve geçtiğimiz günlerde e, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Ercüment Tatlıoğlu uzman bir e, isim olarak Cem Devrim Yaylalı'yla bir sohbet yaptı. Orada söylediği bir cümle esasında bu video analizinde e, başlığına çıktı. Yani e, önemli bir cümleydi. Türkiye'nin diyor deniz modernizasyon çabaları yalnızca bölgesel güvenlik ortamını güçlendirmekle kalmayacak. Aynı zamanda Hint Okyanusu, Kızıldeniz ve Pasifik bölgelerine olan etkisini de önemli ölçüde genişletecektir. Ulusal Uçak Gemisi, Milden denizaltıları, T F iki bin muhripleri, bir I sınıfı fırkateynler, Hısır, Hisar sınıfı devriye gemileri, Reis sınıfı denizaltılar ve genişleyen insansız hava araçları filoları gibi projeler bu dönüşümün temelleridir. Ne kadar güzel.
Bu platformlar aracılığıyla Türkiye dünyanın en iyi beş deniz hava kuvveti arasında yer almayı hedefliyor. Deniz Hava Kuvveti. Operasyonel menzili beş yüz deniz milinin üzerine çıkaracak. Akdeniz'den Pasifik Okyanusu'na kadar stratejik varlığımızı sürdüreceğiz. Mavi Vatan doktrinini güçlendirmek ve egemen e, deniz haklarını güvence altına almak, milli imkanlarla geliştirilen bu projeler üzerinden Türkiye'nin küresel ölçekte etkin bir deniz gücü olarak geleceğini teminat altına almaktır diyor. Ve e, bu e, çerçevede Türk Deniz Kuvvetleri'nin şu alandaki, şimdi anlatacağım, şu alandaki kabiliyetlerine atıfta bulunuyor. Gölcük Tersanesi Komutanlığı'nda yaklaşık elli yıldır devam eden denizaltı inşa kabiliyetiyle kesintisiz inşaatı sağlamak. Bu nedenle reis sınıfı denizaltılardan sonra gelecek nesiller için denizaltı üssünü koruyor ve geliştiriyoruz. Bununla birlikte uzun vadeli denizaltı caydırıcılık kabiliyetimiz ve küresel etkiye sahip orta ölçekli bir güç olma vizyonumuz için gerekli olan nükleer enerjili denizaltıların inşasına doğru önemli bir adım atacağız. İşte cümle budur. Bakın orada Sayın Ercüment Tatlıoğlu'nun stratejik kimliğini de üç aşağı beş yukarı tahmin ediyorum konuşmalarında. Çok değerli konuşmalar yaptı çeşitli törenlerde. Çok iyi hazırlanılmış konuşmalar ve o konuşmalar çerçevesinde Tatlıoğlu'nun bir stratejik derinliği var. Böyle bir yaklaşımı var. Orada diyor ki küresel etkiye sahip orta ölçekli bir güç. Benim şeylerimi hatırlayın, video analizlerimi. Ne diyordum? Dünya öyle bir noktaya geliyor ki süper güçler arasındaki dengeleri esas olarak sağlayacak orta ölçekli süper güçlere ihtiyaç duyulacak. İngiltere bunu anladığı için Avrupa Birliği'nden ayrıldı ve e, Global, küresel Britanya projesini hayata geçirdi diyordum. Aynı vizyonu şu anda Tatlıoğlu'nda görüyorum. Çok önemli. Operasyonel gösterimin ardından Milden'i ulusal çıkarlara dayanarak müttefik ve dost ülkelere ihraç etmeyi de hedefliyoruz. Milden Milli Denizaltı, Milgem gibi. Çok önemli bir proje.
Ve bakın T F iki bin için ne diyor? Çok önemli bir şey T F iki bin. Bu da bir vizyon. T F iki bin modern savaşta uçaklar, İHA'lar, seyir füzeleri ve her türlü güdümlü mühimmattan kaynaklanan artan tehditlere karşı koymada hayati önem taşıyan donanmamızın hava savunma kabiliyetlerini artırmak için tasarlanmıştır. Hava savunma sistemi. Proje operasyonel birimlerin etrafında görünmez bir hava savunma kalkanı oluşturacak ve ana kara hava savunmasına katkıda bulunacaktır. Milli Dikey Fırlatma Sistemi MİDLAS ve yerli güdümlü füzelerle donatılan T F iki bin, bölgesel kuvvet, hava savunma ve saldırı operasyonları yürütürken aynı zamanda yerli dikey sistemleri kullanarak kritik hedefleri etkisiz hale getirecek veya bastıracaktır. Türk donanması dünyanın önde gelen deniz kuvvetleri arasındaki konumunu sağlamlaştıracak muhrip tipi gemiler edinecektir. Bu o kadar önemli ki. Deniz, denizde açıktasınız. Yani çok güçlü bir hava savunma sistemine ihtiyacınız var. Bunu kendi bünyenizde oluşturuyorsunuz. Tamam. Ama yeni çağ, yeni dönem özellikle balistik füzeler ve SİHA'lar ve İHA'lar açısından inanılmaz e, yüksek riskleri de beraberinde getiriyor. İşte bu T F iki bin görünmez bir kalkan oluşturacak. Sen kendini savun, savunmaya devam et. Ama senin kendini savunamayacağın bir saldırı olabilir. İşte o zaten T F iki binin işi. Bu muhrip, Türk donanması için planlanmış en doğru yatırımlardan biridir. Ve sayısının artmasını da tabii talep etmemiz çok doğal. Gerçekten çok önemli bir gelişme. Ama benim gördüğüm kadarıyla Türkiye bu nükleer denizaltı sürecine girer. Nasıl ki uçak gemisi sürecine giriyorsa buna girer. Girmesi de lazımdır. Uzun süreli görevler için bu tür bir teknolojiyi üretmemiz lazım. Üretiriz. Üretemediğimiz yerde Pakistan'la çalışırız. <laughs> Onlarda nükleer kabiliyet daha yüksek. Yani nükleer teknolojiyi kontrol kabiliyeti daha yüksek. Ama sonuçta bunu beraberce yaparız. Hayırlı uğurlu olsun. Hoşça kalın.